<coughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Pivot nereden indirilir onu göstereceğim. İlk önce Google Chrome'umuza giriyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar buraya Pivot yazıyoruz. Şöyle yanlış yaptım. Pivot. Şöyle gördüğünüzde Pivot yazıyoruz düz. Sonra arkadaşlar e, buradaki hiçbir şeyinden indirmiyoruz. Burada gördüğünüzde başka bir şeyler der. Wikipedia mesela. Şu Pivot Animation. Şu en baştakine tıklıyoruz. Ve sonra bir dakika girsin. İnternetim yavaşladı bu zamanlarda biraz. Tabi biraz laptopta laptop olunca biraz bazen yavaşlıyor. Şöyle ben bu siteye girip geleyim. Evet, geri geldim arkadaşlar. Ben düşündüm taşındım. Kendi linkimi oluşturmayı ve kendi Mediafire'ımda gezdim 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 ve e, bir bakmıştım. Bak bak. Evet arkadaşlar, geldim. Evde video çekince böyle oluyor her zaman. Ee, kendim şeyimden geziniyordum. Proto Mediafire'ıma yüklemişim. Buraya kodu yazıyorsunuz. Sonra iki yüz altmış iki Authorize download diyorsunuz. Sonra geldiğinizde Pivot, e, bunu download diyorsunuz. Download. Gördüğünüzde exe, exe, exe olarak indirecek ve bunda hiçbir virüs yok arkadaşlar. Bunun aynısı bende var gördüğünüz üzere, bakın. Bakın aynısı. Aynısı bende var. Arkadaşlar. Hiçbir şekilde virüs yok. Yani isteseniz de bulamazsınız yani. Deneyin, virüs yok. Arkadaşlar kesin söylüyorum. WinRAR'a atıp tarayın. Yani virüs yok. Bana sonra gelip de virüs var mı virüs var mı demeyin. Burada diyorum virüs yok. Gördüğünüzde Pivot exe olarak çıkıyor. Virüs yok. Hoş. Ay. Virüs yok arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.